Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. En son kaldığımız yerde buradaydık. Baby in Yellow videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerde buradan başlayalım ama ilk önce başlamadan önce bir like atıp abone ol ve beni mutlu et. Hemen videomuza başlayalım. Bunu bir çektik diyeceğim de. Bu yüz ne alaka? Bu şerefsiz yüzü. Çok korkunç gözüküyor. Ben girmesem olur mu? Ben geri döneyim. Burada kalayım yani. Burada kalırım ben. Sigorta yerim. Karnım doyar. Burada zaten şu boyaları içerim. Susamam geçer diyeceğim de. Burada yemek ve su varmış. Benim karnım doyar zaten burada. Ben bir tane cips alıp yiyeyim ya, canım çekti. Bir tane cips alıp yiyeceğim. Canım çekti. Hemen cips. Şu A3 yapacağım. A3. Getir bakayım. Sağ ol. Tut. Şunu yiyemiyor muyum? Yok, yiyemiyormuş. Neyse hadi cesaretimizi toplayıp gidelim. Vallahi korkuyorum ya. Gidelim hadi. Korkanın çocuğu olmaz. Don't live. İngilizcem yok arkadaşlar. Dalga geçmeyin. Ben gidelim. Nereye gidelim? Bura. Evet, asansörü çağıralım. Geliyor. Geliyor. Kardeşim hadi. Hızlı ol biraz. Lastik de geliyor. Hayatta kalmak için bunu takip edeceğiz. Siktir. Aç. Kalp, yıldız. Kalp de yıldız. İkisi bulduk. Kalp nerede? Kalp burada. Kapat. Kapat anasını. Geliyor. Geliyor geliyor. Tavşanı takip edelim. Tavşan her zaman doğru yolu gösteriyor bize. Gel hadi. Bas bas bas. Hızlı bas. Geliyor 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 geliyor. Geliyor, bas. Oh. Sonunda sonunda. Kurtarabildik arkadaşlar bu sefer. Şimdi biz yeni oyuna dönelim. Hadi bakalım. Evet, çıkış. Beni yalnız bırakma. Burada kal. Sonsuza kadar kal. Hastur'un yakırışı. Başlamak için buraya tıkla diyoruz. Galiba bu son bölüm. Artık yeni bölüme geçeceğiz. Yani yeni seriye.
Hani bu yeni seri var ya, böyle vektör falan filanlar var diyeceğim de ev değişmiş lan. Normalde burada tuvalet olacak. Burada banyo olacak. Ev değişmiş cidden ve asansörden buraya. Biraz garip oldu. Evet, bebek burada. Soktum bebesi. Gidelim. Aa, bunu açalım. Eşleşen anahtar. Sensin lan eşleşen anahtar diyeceğim. Bu eşleşen anahtarın nerede olduğunu biliyorum ben sanki. Evet, biliyorum ben eşleşen nerede olduğunu. Bir şeylerin içinde saklı olması lazım. Nerede bu eşleşen anahtar? Cidden nerede ya? Galiba eşleşen anahtar yok gibi gözüküyor ama. Kilitli. Kilitli. Nerede bu eşleşen anahtar? Arkadaşlar ben bu anahtarı bulup geleyim 2 dakika ya. Çok uğraştıracak gibi gözüküyor. Abi eşleşen anahtarı almayacağız. Biberonla bunu şerefsizi besleyeceğiz. Hemen şu bebeği verelim biberonu. <laughs> Bebe tut. Bebek tut. Atıyorum. Hemen alalım. Altına sıçacak. Demedim. Elime aldığım gibi altına sıçtı. Valla bez alacak para kalmadı. Yani ay mı? Yani benim bu yaptığım bakıcılığın ay maaşı kadar bebek bezi harcadık. Yani senin keyfiniz. Evet. Dolaptan biberonu alma. Oğlum cidden bu ben şey alacağım. Ben buradaki şeyi bulmaya çalışacağım, eşleşen anahtarı. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Gel lan buraya gel. Oha, fırınla ezeyim. Aha, bunu fırınla ezeceğim. Hemen şöyle fırına kapatalım. Geber la. Evet, bunu buraya koyacağız. Kafasından tutup böyle kapatacağız. Saklanacağız. Ve pam. Bu kadar. Oğlum şaka mı? Yarım saattir bu anahtarı arıyorum ve hiçbir yerde yok. Acaba oturduğu yerde mi lan bu?
Oğlum ben bu anahtarı bulayım. Arkadaşlar son çare asansöre basalım. İnelim bence. Burası tehlikeli. Ne oluyor? Bir şey olmuyor ya. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Ben bu anahtarı bulurum ya. Bulurum. Kilitli anahtar kırılmış. Aa, aldık şu bebeği. Gidelim. Dur bir daha aşağı inelim. Hem de bebekle beraber inelim. Hayır be, bebek gitti. Aha ben mantığını buldum. Abi bak şimdi biz bu anahtardan aşağı ineceğiz ya. Bu bebek sinirli olacak. Bu bebek sinirli olduğu zaman anahtar önümüze çıkacak. Sonra biz buradan geri aşağı ineceğiz. Bu kapıyı açıp. Sonra bu anahtarı alıp şey yapacağız. Gel bakayım sen. Kanka mantığı buldum ben. <clears throat> Gel. Aa, tavşancık da burada. Bak eşleşen burada. Hemen açalım burayı. Evet, burada neler var? Bak şimdi bu kalpte anahtar istiyor. Görüyor musun? Kodumun bebeği bırakmayacağı için inme tuşuna basacağım. Şimdi o anahtarı alacağım ve yukarısı açık olacak. Mantığı anladın mı mantığı? Yani benim IQ'm 100 100 100 100.100 yani. Aha bak. Benim IQ'm var kardeşim. Kilidi açalım gidelim. Evet. Gitme. Niye gitmeyeyim? Gidebilirim. Sana ne lan? Şerefsiz oyun. Zaten beni bulaştırmadığın iş yok. Bir de gitme diyor. Bebek. Bir yürü git Allah aşkına ya. Evet. Senin o reklamını... Evet, reklamdan kurtulduk. Bu burada ağabeyimiz var. Siktir git ağabeyimiz. Seni ezerim oğlum. Ezerim. Kapına geri yollayalım seni. Alın bunu. Alın şunu benim gözüme çık.
O yorgun bir çocuk. Vallahi hiç de yorgun değil. Vallahi işi geldi mi anamızı yani ediyor, tövbe estağfurullah. Televizyonlara bakmamaya çalışacağız. Televizyonlara bakmadan geçiyorum. Kilitli. Ben geçeriz. Ha, geldik. O şerefsiz televizyon. O ekranı gördünüz mü? Son saniye ayırdım. Tövbe bismillah şerefsiz. Evet, 10. ruh. Açtık. Abi ben kaç tane daha yataktan çıkacağım böyle? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oyun iyice terse döndü. Oyun iyice terse döndü. Ben sizin görmeniz için böyle yapayım. Böyle. Heh, sonunda. Oğlum tam düzeldi dedim, bu bebek çıktı. Şerefsiz. Evet, geri geldik buraya. Hayır. Yatırmayacağım kardeşim. İstemiyorum yatırmak. O 0 0 0 0 0 0 2 nedir lan? Biraz da önüme göz çıkarsa o gözü yiyeceğim yani. Bebeğe bak Allah aşkına. Bir de tavşanla arkadaş olacak. Daha bakıcılık yapmama bile izin vermiyor. Şerefsiz. Bu arkadaş olmaya geç. Kendisini bile yani evde tek başına bile 2 saniye duramaz bu. Öyle bir şey bu. Bir anda şaşırdım. Bura mı bura mı? Hiç alta bakmıyorum. Bak açılıyor. Kilitli. Evet, gidelim.
Tövbe tövbe tövbe. Ne oldu lan az önce? Kardeşim anlık öbür dünyaya gidip geldim kardeşim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik bence. Bence geldik. Bu videonun daha sonuna geldik. Bir like atıp abone ol. Orada görüyorum like atıp abone olmuyorsun. Bunlar ne lan? Bu ne oğlum böyle sallanıyor, tövbe tövbe. Bir like at, bir abone ol. Beni mutlu et. Görüşmek üzere. Bye bye.